İzmir aslında bu Türkiye'yi kasıp kavuran siyasal kutuplaşmanın e, ortasında kaldı ve inim inim inliyor esasen. Yani feryat figan şu anda İzmir. Kentsel dönüşüm yok. Yani halk kendi kendisine binasını yıkıp yapabilirse yapabiliyor. Kentsel dönüşüm yok. Yerel hizmetler bakımından çok temel hizmetlerde temizlik dahil aksamalar var. Altyapı ile ilgili ciddi sorunlar var. Geçen sene Temmuz ayında Alsancak'ın göbeğinde elektrik çarpmasından insanlarımızı kaybettik.
Evet.
Altyapı ile ilgili ciddi sorunlar var. Efendim ben yapmadım, o yaptı. Önemli değil. Var. Bu şehir güvenli değil bu anlamda. Ee, hizmet kalitesi e, her zaman tartışılıyor ve tüm bunların sonunda ne oluyor? İzmirli artık İzmir'de yaşamaktan duyduğu memnuniyet oranı düşüyor. Ya İzmir'de yaşamaktan memnun musunuz sorusuna biz on yıl önce yüzde seksenler doksanlar oranında evet cevabı alırken şu anda yüzde altmış altmış beşler oranında evet cevabı alabiliyoruz. Bu da İzmirli'nin aslında ne düşündüğünü daha iyi anlatıyor sanıyorum.